Mouse videosu çekmeyeli epeyli bir zaman olmuş. İşin açığı mouse videosu nasıl çekilir onu da unutmuş durumdayım şu anda. Yani bu video çok spontane gelişecek, bilginiz olsun. Nedir ulan bu delik sevdası? Bugün elimde bir mouse var. Rampage'in Gentle modeli ve sizlerle birlikte bu mouse'u elimden geldiğince incelemeye çalışacağım ve sahiden bu delikli mouse'lar bir avantaj sağlıyor mu oyunlarda veyahut da bir kullanışlılığı var mı? Bugün temel olarak bunlara değineceğiz. Ve benim için bir mouse'da en önemli olan üç özellik. bir. Ergonomi. iki. Kullanışlılık. üç. Beni oyunlarda ileri götürebilmesi. İsterseniz sizinle bu mouse'u açıp içinde ne varmış bakalım. Ama öncelikle siz de kutusunu, kutusunda yazan özelliklerini bir okuyayım. Toplamda sekiz adet butonu olduğu burada yazıyor. Kablo uzunluğu yüz altmış santimetre ve yazdığına göre iki yüz otuz gramlık da bir ağırlığı var. Yani bu delikli mouse'ların en temel özelliği, en temel amacı mı diyeyim artık ne diyeyim bilmiyorum, hafif olmaları. Yani bu mouse da hafif bir mouse. Kutusu da benim mouse'um kadar ağır şu anda. Yani kutusuyla beraber bile çok hafif olduğunu söyleyebilirim. Bu mouse altı bin dört yüz D P I'lik bir mouse ve anladığım kadarıyla bunda özelliği var. Ee, bunun bir yazılımı var ve optik bir mouse. İsterseniz masaya geçelim ve sizlerle ürünün kutusunu açalım. İyi seyirler. Ürünün kutusu şu anda gördüğümüz gibi karşımızda. Renkleri oldukça açık. Şu anda ışık vurduğu için çok kalitesiz görünüyor. Bu kalite de sizin yüzünüzden. Eğer kanala <laughs> abone olsaydınız daha iyi bir kamera alabilirdim. Lütfen abone olun kanala. Şimdi kutusu bize ürün hakkında oldukça güzel fikir verebiliyor. Arkasında şöyle özellikleri yazıyor. Şöyle odaklayabilsem çok güzel olacak. Evet. Burada her türlü özelliği yazıyor. Bizim için önemli olan şeyler kablo uzunluğu, ağırlığı ve buton sayısıdır, D P I'dir, o tarz şeyler. Diğer kalanı bize çok fazla önemli yani bizim için. Şöyle gördüğünüz gibi kutusu bu şekilde oldukça şık bir kutusu var. Yani Rampage'den beklediğimiz kadarıyla güzel bir kutusu var. Ve bu ürün şu anda çok uygun bir fiyatı var. Yani bizi üzmeyeceğini düşünüyorum. Hemen açalım kutusunu, bakalım ne karşılayacak bizi. Bıçağım yok, o yüzden tırnak makasının bıçağıyla açacağım. Şöyle iki yerden de az bir şey açsam herhalde sıkıntı yaşamayacağımı düşünüyorum. Tamamdır. Şöyle yapsam gelir herhalde.
Kutuyu bir türlü açamıyorum. Neyi yanlış yapıyorum acaba ya? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gel artık. Çıldırtacaksın beni, hadi. Şöyle kutumuzu ilk... Bu arada ben de ilk defa açıyorum, anlamış olduğunuz gibi. Şöyle bu kısmı boş. Üzerinde bize bir garanti belgesi ve kullanım kılavuzu gösteriyor. Çok önemli değil yani, bildiğimiz şeyler bunlar. Oo, güzel. Tamam. Ürünümüz şu şekilde bizi karşılıyor. Ve kablosu dikkatimi çekti. Örgü kablo gayet güzel benim için şimdiden bir artı. Ama keşke kutularken biraz daha adam gibi koysalardı içine. Çünkü burası yani yanlış, bilmiyorum. Neyse. Kutusundan ek olarak bir şey çıkmıyor. Ve ürünümüz bizi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle görebiliriz. İlk elime aldığımda hissettiğim şeyler çok hafif oldu ve plastik oldu. Demir olsa daha güzel olurdu ama bu fiyata da tahminimce bu kadar oluyor en fazla. Hemen size şöyle göstereyim arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Ve bu S M X R seksen beş olarak geçiyor. Gentle, R seksen beş Gentle. İki yanında butonları bulunuyor. Ortasında bir D P I butonu bulunuyor. Ortada bir scroll butonu bulunuyor. Sağda ve solda klik butonlarımız bulunuyor. Ve ek olarak yan tarafında da tıpkı sol tarafta olduğu gibi iki adet makro tuşu bulunuyor. Şimdilik gayet güzel. Hemen ürünümüze bir güç verelim. Ama öncelikle şu kabloyu açmam lazım. Evet, geldi. Şu anda geldi. Şöyle biraz ışığımızı kısalım ve ışığını daha rahat görebilin. Kısamadım. Evet. İlk elime aldığım anda hissettiğim şeyleri size söyleyeyim arkadaşlar. Oldukça hafif, oldukça güzel görünüyor yani. Ne kadar dayanıklıdır bilemem ama örgü kablosu gayet iyi. Pek de kalite olarak beğenmediğimi söyleyebilirim. Nihayetinde bunu beğenmediğim yönlerini size söyleyeceğim. Çünkü parasını verip aldım ben bunu. E şimdilik ufak geldi bana. Önceden kullandığım mouse oldukça büyüktü. Şu anda bu bana ufak geldiğini söyleyebilirim. Tıpkı diğeri gibi bu da optik bir mouse. Gayet güzel şimdilik. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Şöyle bir mousepad'imizi koyup bakalım. Çünkü az önce hafiften oynattığımda birazcık gecikme algıladım. Onu da muhtemelen yüzeyden dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. Ve gayet güzel, şu anda tam istediğim gibi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir bakabiliriz. Altında dört adet şöyle plastik yüzey koruma gibi bir şey var. Şunların altında bir şey var mı acaba? Evet, jelatini mevcut altında. Sökmeye gerek yok abi, kalsın şöyle. Belki bunu hediye edebilirim yani. Belki çekiliş yapabilirim. Değil mi? Peki, bunu düşüneceğim. Şimdilik gayet güzel. Evet. Bununla şimdi bir oyun oynayamayacağım ama tema olarak size kıyaslayabileceğim bir mouse var burada. SteelSeries Rival üç yüz S. Bunun üç katı fiyatına almış olduğum bir mouse bu. Aralarında kesinlikle bir kalite farkı var. Çünkü segment farkı var. Ee, yani takdir edersiniz ki bu pek mutlu olduğum, haz ettiğim bir durum değil ama maalesef böyle. Ortasında bir Rampage logosu var. Ne kadar görebilirsiniz bilmiyorum ama gayet güzel duruyor şimdilik. Ve ağırlık konusunda kesinlikle aralarında dağlar kadar fark var. Kalite olarak da dağlar kadar değil ama ciddi sayılabilecek bir fark var. Yani benim için önemli detaylar bunlar. Ergonomi olarak size şunu söyleyebilirim. Yani kullanırım. Öncekini andırıyor bana. Yani Rival'ı andırıyor bana. Ama gecikme olarak kesinlikle Rival'ı andırmıyor. Gecikme olarak biraz bana farklı geldi. Programı var mı bilmiyorum ama muhtemelen ben açıklama kısmına bunun yazılımını koyarım.
Kıyaslayacak olursak dediğim gibi kesinlikle bir segment farkı var arada. Yani yapacak bir şey yok bu konu çünkü fiyatlar farklı. Sonuç olarak bu fiyata kalite kalite oluyor bu ürünler. Ve boyut olarak da ne kadar aralarında fark olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde size göstermiş oldum. Makro tuşları dediğim gibi dört adet, iki sağda iki solda olmak üzere R G B'si de tahminimce kontrol edilebiliyor programı yazılımı üzerinden. Scroll tuşu da hissiyat olarak beğenmediğimi söyleyebilirim ama malzeme olarak güzel görünüyor şimdilik. Basma kalitesi ne kadar uzun ömürlü olur bilemem ama bir bakalım burada ne kadar bize ömür biçmişler bunu. Yazmışlar mı onu da bilmiyorum ama evet, buton ömrü olarak bize on milyon tuş basma ömrü bize sunmuşlar. Muhtemelen bu on milyon da geçer yani. Tabii ki de sizin kullanışınıza bağlı bir durum. on altı nokta sekiz milyonluk bir renk paleti bulunuyor arkadaşlar bunun şu yan bölümünde. Ya ben bunu almayı uzun zamandır düşünmüştüm ve almak nasip oldu. Bunu size çekiliş olarak verme gibi bir durumum var. Birazcık e, altyapımı hazırlamam lazım bunu için.
Dedin yapacaksın abi.
Eğer ki açıkla yani açıklamayı size yine bir bakın. Yapmış mıyımdır, yapmamış mıyımdır? Beğendiğimi söyleyebilirim. Güzel ürün, kullanışlı bir ürün. Şöyle sağ sol hızlıca götürebiliyorum. Ama pek şu altındaki jelatini sökmedim ama benim mousepad'imle pek uyumlu olmadığını söyleyebilirim. Daha çok yani bunda böyle yağ gibi kayarken böyle yağ gibi kaymıyor şu anda bu. Jelatini sökeceğim. Sökmek durumundayım, görmem lazım kalitesini. Evet, bir bakalım. Yani kalite olarak şu altında ışığını görebiliyorum yani ne bileyim biraz daha uğraşılabilirdi. Ya bunlar küçük detaylar ama bence birazcık daha premium algısını düşüren bir durum. Tabii ki de kişiden kişiye değişir. Yani ben alta bakmıyorum diyebilirsiniz ama ben alta bakıyorum <laughs> genellikle. Şöyle diğer mouse'umu şöyle bir alayım. Evet, kesinlikle benim yüzeyimi tanımadı bu. Kullanışlı değil o konuda. Ya tabii ki de dediğim gibi malzeme kalitesi, segment farkı çok önemli bir detay burada. Kalite olarak umarım size ne kadar yansıtabilmişimdir bilmiyorum ama umarım anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Çünkü şöyle, şöyle dinleteyim size. Yani şimdilik işimizi göreceğini düşünüyorum. Ve delikli mouse dediğimiz olayı az çok anladığımı söyleyebilirim. Delikli mouse'un bir avantajı elinizde kolay kolay terletme yapacağını düşünmüyorum. Çünkü her yerden hava giriş çıkışı bulunuyor. Kolay kolay terletme yapmaz ve hafiflik olarak da amaçlarına ulaştıklarını düşünüyorum. Ya bu hafiflik olayı birazcık daha delikli mouse'ların genel olayı genelinde görebilirsiniz. Fiyatları çok uygun oluyor. Ya malzemeden kısmak adına gayet güzel bir şey bu. Tabii ki de amaçları o olduğunu iddia etmiyorum kesinlikle ama malzemeden kısıyorlar. Fiyatı da ona göre uygun oluyor. Bu ben aldığımda yüz on beş liralık bir fiyatı vardı. Aşağı linkini koyacağım. Bakabilirsiniz, görebilirsiniz ne olduğunu. Işık olarak da işimi göreceğini düşünüyorum. Daha iyi olabilirdi. Yani Rampage'den daha iyi bir şey yapabilirlerdi. Ya belki de kutuyu biraz daha ucuz yapıp ürüne katabilirlerdi bunu. Tabii ki de bunlar kişiden kişiye değişen şeyler. Ben burada kesinlikle firmayı kötüleme gibi amacım yok. Ama bunlar benim kendi düşüncelerim. Siz zaten düşüncelerim için izliyorsunuz beni. Kesinlikle kaşıma kara gözüme İzlediğinizi de söylemiyorum. Bunlar benim düşüncelerim. Bu fiyata daha iyi bir mouse var mıdır bilemiyorum ama bulunabilir, bakılabilir. Fakat bu mouse da sizi aldığınızda pişman etmeyecek bir mouse bence. Tabii ki de sizin kullanımınıza göre değişen bir durum bu yani. Ne kadar uzun ömürlü olduğu size değişir. Yani şöyle çaksanız yere fazla dayanmayacağını söyleyebilirim. Ama ben bunu kaç kere çaktım bilmiyorum yere. Anasını ağlattım. Sadece son şuralarda bir hafif sıkıntı yaşadım. Bu da önemli değil benim için. Hala kullanımında bana bir sıkıntı yaşatmıyor. Ama bunun kablosu yani ne bileyim pek uzun ömürlü durmuyor. Örgü kablonun da bir adabı var diyebilirim. Çünkü şu aralarında asıl mekanizmayla, asıl kablolarla bir boşluk var yani. Sıkıntılı bir durum. Tabii ki de dediğim gibi kalite olarak fiyatına göre uygun bir şey yapılmış. Bunlar benim düşüncelerim. Umarım ürünü beğenmişsinizdir. Eğer çekiliş yaparsam zaten açıklamaya bakabilirsiniz, görebilirsiniz çekiliş yapıp yapmadığımı. Çekiliş şartları da şu anda ekranda yazdığı gibi olacaktır. Umuyorum ki size ürünü az da olsa anlatabilmişimdir. Tekrardan şöyle göstereyim. Elimde de nasıl durduğunu da şöyle görebilirsiniz. Ürün hakkında daha fazla ne anlatacağımı bilmiyorum. Zaten merak ettiğiniz bir nokta varsa açıklama kısmına bakabilirsiniz. Çekiliş hakkında da açıklamada bir şeyler yazmışımdır. Oraya da bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.